Ne zaman yansıyacak bu? Hani hepimizin merak ettiği konu bu kadar toplanan vergiler ne zaman vatandaşa, emekliye, emekçiye, çalışana yansıyacak? O kadar da yoksul değilmişiz, abartıyormuşuz. Abartılıyormuş. Ee, iktidara yakın medya böyle söylüyor. Abartılıyormuş. Abartıyor muyuz gerçekten? Ben kendi adıma kendim e, açıkçası çok net bir şekilde görüyorum. Hani bir ay e, önce aldığımı, bir ay sonra alamadığımı farkına varıyorum. Nelerin eksildiğini hayatımızdan, mutfağımızdan çok net bir şekilde görüyoruz. Hala hükümet pembe tablolar çizmeye devam ediyor ve hala para toplamaya devam ediyor vatandaştan. Nereye kadar alacaklar? Vatandaşın daha nesini alacaklar? Hani bir canı kaldı insanların artık gerçekten de, hani görüyorum ya, bir canı kaldı insanların. Hele ki hele ki e, kirada olan, bakın e, enflasyon yüzde otuz iki otuz üç çıkacak. Emekliye verilen yüzde işte on üç, memura yüzde on dokuz enflasyon farkı, ama yeniden değerleme oranıyla e, kiralar çıkacak işte yüzde kırk beşe. Yüzde yirmi beş virgül işte e, altmış dokuz açıkladılar yeniden değerlemeyi de. Ve bu yeniden değerlemeye göre her şeyin fiyatı artacak biliyorsunuz. İşte vergiler, harçlar, zamlar hep bu yeniden değerlemeye göre yapılacak. E, yüzde yirmi beş altmış dokuz yeniden değerleme ise e, yüzde on üç veriyorsun emekliye, yüzde on dokuz